Merhaba, bugün sizlere Solana ağı üzerinde başlatılan yeni tokenler nasıl bulunur ve satın alınır bundan bahsetmek istiyorum. Henüz borsalarda listelenmemiş yeni tokenleri satın alabilmek için öncelikle güvenilir bir ticaret botuna ihtiyacımız var. Solana ağı üzerinde ticaret yapabilmenizde kolaylık sağlayan Vector uygulaması, yeni başlatılan tokenleri almamızda bize kolaylık sağlıyor. Tensor tarafından yapılan bu uygulamayı Apple Store veya Google Play'den indirebilirsiniz. Öncelikli olarak uygulamamıza giriş yaparken sizden mail bağlamanızı ve daha sonra X hesabınızı bağlamanızı istiyor. Ve daha sonra sizden davet kodu girmenizi isteyecek. CryptoFlix koduyla giriş yapabilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptığımızda ise Receive butonuna yani yatır butonuna tıklayarak dilediğimiz borsadan cüzdanımıza Solana yatırabiliriz. Yatır butonuna tıkladığımızda size ait olan Solana cüzdan adresini veriyor. Bunu kopyalayıp borsa hesaplarınızdan kendi cüzdanınıza Solana yatırın, daha sonra satın almak için hazır olacaksınız. Bu uygulamada Solana ağında başlatılmış ve henüz borsalarda listelenmemiş tokenleri satın almak mümkün. Ekranın altında bulunan ana sayfa butonuna basarsanız burada takip etmek istediğiniz traderları bulabilirsiniz veya takip ettiğiniz traderların yapmış olduğu ticaretleri ve paylaştıkları tokenleri görebilirsiniz. Bu tokenleri almak istiyorsanız Ape butonuna basabilir ve doğrudan satın alabilirsiniz veya beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Aşağıda bulunan arama butonuna tıkladığınızda ise karşınıza ETH, Solana, Base gibi ağlardaki tüm tokenler çıkacaktır. Yukarıdan All Chain kısmını sadece Solana yaparsanız Solana ağındaki tokenleri görebilirsiniz. Filtrelerden isterseniz son 5 dakika içinde trend olan tokenleri veya son 5 dakika için en çok para girişi olan tokenleri görebilirsiniz. Veya yukarıdaki arama çubuğunu almak istediğiniz tokenin kontrat adresini yazarsanız o tokeni bulup alabilirsiniz. Deneme amaçlı Frodi tokeni almak istiyorum. Token holderlarını, ne zaman başlatıldığını, sosyal medya bağlantılarını kolayca görebilirsiniz. Broadcast yazan kısım ise o tokeni paylaşanlardır. Siz satın aldığınızda paylaşmak istiyor musunuz diye soracak. Satın alıp benim şimdi yapacağım gibi paylaşırsanız not ekleyebilirsiniz. Ve eğer sizin paylaştığınız tokene tıklayıp diğer kullanıcılar satın alır ise siz de komisyon kazanırsınız. Eğer sizin paylaştığınız token üzerinden para kazananlar olur ise o paylaşımınıza tips yani bahşiş gönderebilirler.
Satın aldıktan sonra ise profilinize geri dönerek yapmış olduğunuz paylaşımı görebilirsiniz. İsterseniz üzerine tıklayıp satabilir veya kazancınızı başka bir yerde paylaşmak istiyorsanız kar zarar kartını görsel olarak oluşturabilirsiniz. Favoriler kısmına takip etmek istediğiniz tokenleri ekleyebilirsiniz. Bu botta ticaretiniz dışında kazanç yöntemleri vardır. Bunlar, ilk olarak paylaştığınız tokeni biri alırsa komisyon kazanırsınız. İkinci olarak size bahşiş gönderebilir. Üçüncü olarak ise davet bağlantınız ile birilerini davet ederseniz arkadaşlarınızın yapmış olduğu ticaretten komisyon kazanırsınız. Bu uygulama dünyanın en büyük NFT marketlerinden biri olan Tensor tarafından yapılmıştır ve Tensor'ın kendi tokeni Binance'da listelidir. Uygulamayı Apple Store veya Google Play üzerinden indirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla kripto içerik için beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.